Merhabalar hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model çıkarttım. Gördüğünüz gibi petrol mavisi yazma üzerine beyaz kum boncuk kullanarak çok güzel tek sırada tamamlanan bir model daha çıkarttım hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İp numaramızla başlayalım. Altın Başak iki yüz doksan dört numara. İpime yine çok az modelimi çıkarttığım için boncuğumu dizdim. Çok fazla boncuk gitmiyor hanımlar. Böyle on iki dizi halinde satılan kum boncuklardan alıyoruz. E, tahmini bu modele bir iki dal e, boncuk gider diye düşünüyorum. E, hepsini bitirmedim hanımlar. Dediğim gibi hep model çıkarttığım için sizler için. Tığım yirmi bir numara. Alt tığ battısında hemen şöyle göstereyim. Alt tığ battısında üç zincir çekerek yaptım. Biraz aralıklı batılmış bir üç zincir hanımlar. E, siz de isterseniz bu şekilde tığlamasını yapabilirsiniz ya da iki zincirle de yapabilirsiniz. Modelinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bugün bu şekilde hanımlar. E, tek sırada tam, tamamlandığı için modelinizi kendiniz örerken bile e, tığ battılarını ona göre ayarlama yapabilirsiniz. Hemen yapılışına geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. Yapılışı da oldukça kolay. Hemen şöyle ilmeğinizi sabitledikten sonra ben modelime devam ediyorum. Sizi, sizlere ilk baştan yapılışını göstereceğim. Tığınızı ilmeğinize sabitlediniz yazmaya. Köşeden bir iki santim ya da üç santim kadar da hanımlar içeriden başlayıp köşenin daha iyi denk gelmesi için içeriden başlayın. bir iki üç dört zincir çektim. Tığımı iki kez doluyorum. Tığ battısını aralıklı yaptığım için ikinci tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. İki zincirle tığlama yapıyorsanız hanımlar bunu üçüncü tığ battısına da batabilirsiniz. Önemli olan gergin olmamasıdır. Şimdi bir zincir çektim. İlmeğimi şöyle hafif uzattım. Yapmış olduğum trabzan altından girdim. İlmek aldım. Baştakiyle beraber iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane böyle ilmeğimiz olduktan sonra hepsinin içinden bir şöyle geçiyorum. Bir de sık iğne ile sabitlemesini yaptım. Buraya üç tane boncuğumu alıyorum.
üç boncuğumu aldım. Şöyle sabitledim üçgen şeklinde. Daha sonra daha da sağlamlaştırmak için e, bu ilmeklerimin hemen içinden tekrar tığımla girip şöyle hepsini kontrol ediyorum. Arkadan da tığımı çıkarttım. İçinden yine bir sık iğne ile burayı sabitledim ve boncuğumuz daha düzgün, e, sıkı durdu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Modelimin tersini çevirdim. Hemen ilk iki boncuğumun arasından girdim. Buraya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine hemen aradan girdim, buraya kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Hemen son boncuğumun dibinden tekrar girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Düz tarafını çevirdim. Hemen yapmış olduğum sekiz zincirli yuvanın içinden girdim ve kaydırarak bir zincir çekiyorum. İkinciyi girdim, kaydırdım. iki oldu. üç, dört, beş. Böyle daha kibar, aynı iğne oyası gibi duruyor hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. altı, yedi ve sekiz. Böyle yapamıyorum diyorsanız normal sık batılma, e, sık iğne de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yapabilirsiniz. Böyle daha güzel, daha kibar düştü. Böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra sekizi tamamladıktan sonra hemen ortaya geçtim. Ortaya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Diğer tarafa geçtim. Buraya da aynı sekiz kere dolduracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptıktan sonra Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Dediğim gibi buradaki e, tığ battısına göre modeliniz gergin olmaması için ona göre ayarlama yapın. Ben ikinci tığ battısına girdim ve kapattım. Şu şekilde duruşu da böyle daha rahat, düzgün durduğu için bir, iki, üç, dört zincir, tığımı iki kez doluyorum. Yine bir tığ batısı atlıyorum ve ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Yine trabzan altından ilmek alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hepsini bir sabitledim. Buraya üç tane boncuğumu alıyorum. Yapılışı oldukça kolay hanımlar ve hızlı ilerleyen bir model. Çabucak yapıp bitirebilirsiniz. Gerçekten çok da şık durdu. sekiz zincir. Modelimin tersini çevirdim. iki boncuğumun arasından girdim, kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine iki boncuğumun hemen arasından girdim. Kapattım. sekiz zincir. Yine boncuğumun dibinden girdim, kapattım. Bir zincir, düz tarafını çevirdim. Yine aynı işlemi yapıyorum. İlmeğimi aldım, kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ortaya geçtim. iki, üç, dört. Yaptıkça eliniz de alışıyor hanımlar. beş. İlk başta zor gelebilir ama yedi ve sekiz. Ve son yuvama girdim.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Daha sonra beş zincir çektim. Bir tığ battısı boş bıraktım ve ikinciden girdim. Burayı kapattım. Modelimiz böyle tek sırada tamamlanıyor hanımlar. Gerçekten kalıp gibi duran bir model oldu. Çok da kibar, zarif oldu. Aynı iğneoyası gibi bir görüntüsü var. Böyle çıtı pıtı çok güzel bir model daha çıkartmış olduk hanımlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Örmesi de çok zevkli. Çok çabuk ilerliyor. Şöyle de yapayım. Bugünlük videom bu kadar da hanımlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.